Dönelim stüdyomuza. Stüdyomuzda da Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı var. Sayın Orakçı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Orakçı, şimdi az önce MHP'den bir isimle konuştuk. Bu yeni ilçeleri artık belediye statüsünü kaybedecek o İstanbul'daki ve Türkiye'deki o bölgeleri. Beylikdüzü'nün bir önemi var. Siz artık ilçe statüsü kazanacaksınız yasalaştığı takdirde, bu kanun geçtiği takdirde.
Evet.
Neden Beylikdüzü'nün ilçe statüsü kazanılmasına karar verildi?
İnşallah.
Yani ne ölçüt alındı?
Burada birçok ölçüt var ama bu ölçütlerin başında Beylikdüzü şu anda 120 bin civarında nüfusuyla Anadolu'da ortalama bir vilayetten büyük bir yerleşim birimi. İkincisi, biz şu ana kadar Büyükçekmece ilçe merkezine bağlıydık. Kaymakamlık idari anlamda. Ancak bizim bağlı olduğumuz ilçemizin hemen hemen 3 katı kadar nüfusumuz var. Yani ilçe merkez 40 bin civarında, ona bağlı Beylikdüzü Belediyesi 120 bin, yine aynı ilçe merkezine bağlı Esenyurt Belediyesi 240 bin. Hakeza Yakuplu, Gürpınar, Kıraç gibi belediyelerimizin hemen hemen tamamı bağlı oldukları ilçe merkezinin nüfus itibariyle bir katı, 1,5 katı, hatta 3, 4, 5, 6 katı kadar büyük belediyeler vardı. Diğer yandan bu belediyeler belediye hizmetlerini kendi bölgesine almakla birlikte emniyet hizmetlerini, nüfus hizmetlerini, tapu kadastro hizmetlerini, mal müdürlüğü hizmetlerini de Büyükçekmece merkezine gitmek zorunda kalarak alıyorlardı. Bu da hem onlar için bir zaman kaybı hem de diğer yandan da israf ve insanların iş koşulları maalesef zor. İstanbul merkezine gelip çalışanlar var. Bir işle ilgili aynı günün yarısını ayırıp ilçeye gitmek durumunda kaldığında bu bana göre bir sıkıntıydı ve çözülmesi iyi oldu. En başta nüfus kriteri ve beldenin bölgesindeki belediyeyle beraber büyüme vizyonu ve hızı bu kararı gerektirdi diye düşünüyorum.
Hükümetin tabii gerekçelerinden bir tanesi de belediyelerin o ekonomik anlamda bütçeye getirdiği yük ve o anlamda sağlanacak rahatlama deniliyor. Sayın Orakçı, size bağlanması muhtemel yerler, bölgeler o civarda nereler?
Evet. Şu ana kadar konuyla ilgili kuruluşların çalışmalarından edindiğimiz intiba ve taslak çalışmalarda gördüğümüz kadarıyla E5 karayolu merkez kabul edilmek suretiyle, ana aks olmak suretiyle sağ tarafında Esenyurt ilçesi, Kıraç ve Esenyurt beldesi ile birlikte, sol tarafında da yani güney kesiminde denize cephesi olan 3 beldemiz olan Yakuplu, Gürpınar ve Beylikdüzü de Beylikdüzü ilçesi olarak düşünülüyor.
Peki siz konuyla ilgili nereden ve nasıl bilgilendiniz? Hani bir anda Türkiye'nin gündemine giren bir konu gibi duruyor. En azından bu yönde eleştiriler var.
Evet.
Meslek odaları diyor ki hani bizden herhangi bir görüş alınmadı bu konuda. Mesela orada yaşayanların görüşlerinin de önemi yok mudur? Örnek verecek olursak bir beldenin halkı diyebilir ki ben Beylikdüzü'ne bağlanmak istemiyorum.
Şunu ifade edeyim. Ben aynı zamanda harita mühendisiyim ve sektörden, meslekten geliyorum. Bu konu yaklaşık 5-6 yıldır gündemde. En son 2004 yılında biz kendi belediyemizin meclisinden Valiliğe gönderilen yeni ilçe oluşumları ile ilgili Beylikdüzü'de olsun diye sivil toplum kuruluşlarımız meclisimizin kararı neticesinde karar aldık ve bunu vilayet makamına, kaymakamlık makamına tebliğ ettik, ilettik. Dolayısıyla bu konu gündemdeydi. Hakeza gündemde olmasına rağmen farklı kaygılarla, farklı gerekçelerle ya da işte güçlü bir hükümet olmadığında karar alma zorluğu olduğu için karar alınamıyordu diye düşünüyorum ben. Yine bu kararın alınmasındaki bir başka doğruluk da tabii ki bazı belediyelerin kapanmasından dolayı onların bazı hizmetleri yerinde alamayış gibi bir handikap oluşabilir. Ancak bunun telafisi vardır. Tam tersine o söz konusu belediyeler ilçe hüviyeti kazandıkları için belediye hizmetleri dışındaki onlarca hizmeti yerinde alma imkanına kavuşacaklar. Belediyelerin de sunduğu hizmetlerin birkaç türü vardır. Birincisi diyelim ki işte emlak vergisi, nikah hizmetleri gibi yerel ve basitçe görülen hizmetler. Bu hizmetlerin söz konusu belediyeler bünyesindeki mevcut yapılarda, mevcut binalarda verilmesi imkanı vardır. Yani insanlar emlak vergisi yatırmak için merkeze gelmek zorunda değil. Zaten şu anda da birçok büyük belediyemiz ana belediye binasının dışında belli temsilcilikler açıyorlar. Hatta muhtarlıklarda irtibat noktası açıyorlar ki tahsilat veznesi gibi, bu tür zabıta hizmetleri gibi sıradan basit hizmetlerin anında verilmesi için imkan hazırlıyorlar. Yani bu birleşmeden dolayı o hizmetler verilecek. Bunun yanında da yeni birçok hizmetin kolayca alınması imkanına kavuşacağız diye düşünüyorum.
Sayın Orakçı, karar siyasi diyenler için mutlaka söyleyecekleriniz vardır. Böyle düşünenler var, muhalefet böyle düşünüyor.
Evet.
Uzmanlara göre ise bu aslında bu değişim, yeni ilçeler ve bir takım belediyelerin belediye statüsünden çıkarılması bir baskın yerel seçiminde habercisi.
Yok, o konuda herhangi bir çalışma olduğunu düşünmüyorum. Tabii bu konuda büyüklerimizin, karar mercilerinin yaklaşımını onlar iyi bilirler ama bize yansıyan, bizim bildiğimiz seçimin zamanında olacağı. Ancak siyasi karar olması konusunda benim bir belediye başkanı olarak kendi şahsım adına görüşüm kesinlikle siyasi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü siyasi olsa 1100 1200 civarında belediye kapanıyor. Yani 3225 belediyeden 2101 belediye düşüyor. Dolayısıyla 1200 civarında belediye kapanırken ve bu belediyelerin de %75'ine yakını şu anki karar alan hükümetin, partisinin, AK Parti'nin mensubu olduğu belediyeler ve belediye başkanları. Yani siz size mensup olan 700-800 belediye kapatıyorsanız orada siyasi kaygı yok. Tam tersine siyasetin üzerinde ülke gerçekleri, ülke yararları düşünülerek alınan kararlardır. Ben Taşra'da, Anadolu'da birçok yerden biliyorum. Başkanlarımız geliyorlar. Kısıtlı imkanlarla maaş ödeyemiyorlar, belediyelerini yürütemiyorlar. Ve onların bırakın hizmet yapmayı, kendi personelin maaşını veremediğinde o ızdırabı çekmesini ben doğru bulmuyorum.
Doğru bulmuyorsunuz.
Diğer yandan evet.
Peki şu da çok önemli Sayın Başkan, sözlerinizi tamamlamanıza izin vereceğim mutlaka ama çok önemli. Hani o kapatılacak belediyelerin personeli ne olacak? Onlar nerede, nasıl yaşayacak, yaşamlarını nasıl sürdürecekler?
Sayın Bakanımız, hükümet sözcümüz açıkladılar. Bu konuda herhangi bir sorun yok. Onların tabii özlük hakları devam edecek. Birleşmeden dolayı zaten aynı belediyelerin hizmet alanları devam ediyor.
Büyük bir kısmı, büyük çoğunluğu bulunduğu belediyelerin birleşmesinden oluşan yeni ilçede hizmetine devam edecek. Ancak kapanan bazı belediye belediyeleri var. Onların muhtemelen diğer kamu kurumlarında çalışması sağlanacak. Onların hakları korunacak. Çünkü onların da güvencesi var. Eğer memursa memur, kadrolu işçiyse işçi olarak hayata devam edecek. Orada bir sorun çıkacağını sanmıyorum.
Peki Sayın Başkan, şunu da soralım size. Bir baskın yerel seçim olur mu olmaz mı bilemiyoruz ama Beylikdüzü büyüyen, gelişen artık bir kent statüsüne oluşmuş bir yer.
Evet.
Hani ilçe olmasıyla beraber de o büyüme ve gelişme devam edecek. Bu anlamda Vehbi Orakçı yerel seçimlere dönük neler yapıyor Beylikdüzü'nde?
Evet, biz seçim endeksli bir hizmet anlayışında değiliz. Biz göreve geldiğimiz ilk günden bugüne kadar ve bugünden de görevimizin son gününe kadar büyüdüğümüz, hayatımızı kazandığımız beldemizin insanlarına ve beldemize ne katabiliriz, ne yapabiliriz? Bu çabanın içerisinde olduk, bu arayışın içerisinde olduk. Bugüne kadar bölgemizde bir anda hızlı büyüme olduğu için nüfusumuz 5-10 binden 120 binlere doğru tırmandı. Ve bu büyük artıştan dolayı da kent halkı çok büyük hizmet beklentisi içerisindeydi. Biz göreve geldiğimizde Beylikdüzü'nde hizmet birimi olarak yalnızca 6 adet okulumuz, 4 adet parkımız ve bir sağlık ocağımız vardı. Düşünün, bu büyüklükteki bir nüfus bir vilayet kadar bir yer ama hizmet birimi 11 adet ve bunlar da daha önceki yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı okullar. Ancak biz göreve geldikten sonra halkımızın beklentilerini ölçtük. 10 bin kişiyle, hatta daha fazla insanla anketler yaptık. Bilimsel ortamda bir arama konferansı yaptık ve halkımızın beklentilerine uygun olarak da ilk adımımızı bölgemizin ihtiyaç duyduğu hizmetlerin gerekliliği neyse o konularda attık. Yani şu güne kadar sponsorlar, bağışçılar ve eğitim gönüllüleriyle, hakeza Milli Eğitim Bakanlığımızın yatırımlarıyla ve belediyemizin imkanlarını kullanarak bugüne kadar Beylikdüzü'nde var olan okullarımızın 2 katı kadar toplam 12 okul, 2 öğrenci yurdu, öğretmen evimiz ve 6 adet spor salonumuzla en başta eğitim ortamını iyileştirdik ve bölgemizde ikili eğitim tamamen sonlandı. Tekli eğitim şu anda yürürlükte ve sınıflarımız 40'lar 30'lara indi. Hakeza 20'ye yakın park, 5 adet sağlık ocağı, kültür merkezi, modern bir halk pazarı, yine Avrupa Birliği fonlarından halk eğitim merkezimizi bitirdik. Şu anda 1500 saygıdeğer hanımefendi orada yeni bir meslek, yeni bir hobi kazanarak hayatında yeni bir pencere açtı. Bunun dışında yine Yeşil Vadi gibi bir dev projemiz var. Şu an devam ediyor. 1 milyon 200 bin metrekarelik alanıyla. Yine eğitim vadimiz var. Sahilimizi ıslah ediyoruz. Yani biz belediyeciliği bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın ve Sayın Başkanımızın bize olan teveccüh ve destekleriyle birlikte yalnızca çevre temizliği yapan, ağaç diken ve asfalt döken değil, hayatın tümünü kavrayan ve kucaklayan, Avrupa'da, Amerika'da olduğu gibi Eğitimde, kültürde, sağlıkta, çevrede, sporda, sosyal yaşamda ve altyapıda kentteki canlı ve cansız tüm objelerin beklentilerine layık olarak çalışıyoruz.
Sayın Orakçı, çok teşekkür ediyoruz çünkü artık sonuna geldik sohbetimizin. Tabii bu konuştuğumuz, çok bir cümle alacağım.
Ben minik minik bir ilave yapmak istiyorum.
Bu konuştuğumuz konunun tartışması devam edecek. Bakalım Beylikdüzü ilçe olabilecek mi olamayacak mı?
Evet.
Göreceğiz bunu hep birlikte. Bu anlamda son cümlenizi alayım.
Son cümle, İstanbul'da şu anki çalışmaya göre 39 ilçe oluşuyor. Ondan önce 41 belediye, 32 ilçe vardı. Bu 73 belediye içerisinden şu anki ölçeklere baktığımız zaman, nüfus sayımına baktığımız zaman nüfusu 2000'in altına düşen Murat Bey Belediyesi ile 1 milyon civarında olan Kadıköy ve Gazi Osman Paşa ilçesi aynı statüde, aynı ortamda, aynı imkanlara sahip ya da onlardan aynı şeyler bekleniyordu. Dolayısıyla 2000 nüfusu bir belediyenin Büyükşehir Belediyesi'nin ortaya koyduğu kriter ve kıstaslara göre davranması, altyapısını, teknik kadrosunu kurması, hizmetleri zamanında yapması mümkün değildi ve değil. Bu yüzden bu küçük belediyelerimizin birleştirerek daha uygun ortamda yerleşik bir ilçe oluşmasını ben doğru buluyorum. İnşallah bu bölge halkımıza ve Beylikdüzü başta olmak üzere ilçelerimize hayırlı olur diyorum. Bu karar için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz tabii.
Büyüklerimize teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz size. Geldiniz, anlattınız. Kolay gelsin diyelim önümüzdeki günler içinde.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Beylikdüzü Belediye Başkanı Vehbi Orakçı ile konuştuk sevgili izleyiciler.